Bebişleri ziyaret ettim. Bakın Gümüş tuvaletini buraya yapıyor. Ama bir tanesi şuralardan bir yere yapmış, kokutmuş. Diğerleri henüz alışmıyor. Sen de gir anneciğim bir. Bir gir bak bak ablan yapıyor. Kapıyı açtım. Zeytin bir çıktı geri geldi, vazgeçti. Mama yiyorlar. Kapı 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 yiyorlar ablaları. Hı. Öğrensinler. Gümüşüm çok akıllı. Öğrendim ben diyor ama bir kayıştır kayıştır bitmiyor. <laughs> Kakayı hemen paket yaptım peçeteyle. Kokutmuşlar. Aha, Nisan da deneyecek galiba. Yapacak bir şeyler. Ay nasıl da kokmuş. Başka yerde var mı acaba? Tabii ayağımı basmak istemem. Şuraya yapmış bir tanesi. Her yer pırıl pırıl ama yapacak bir şey yok. Kedi odası sonuçta. Mis gibi kokamayacak. Değil mi o? <laughs> Aman benim gümüş kızım. Çok karıştırdın annem, bir karar veremedin. Ay. Nisan'a bakın. Orası oturma alanı zannediyor Nisan bence. Evet, dur karıştırıyor. O da öğrenecek. Yavaş yavaş öğrenirler. Kız suyun içine gireceksin. Ne yapıyorsun? Fatma ablaya gittim de. Dönüşte bir uğrayayım dedim. Burada kaka mı var? Böcek mi? Ah böcekmiş. Hadi Nisan ne yapacaksın ki? Ben çıkayım burası. <laughs> Oraya bir peçete de getireyim de. Şöyle. Kim var burada kızıyor? Kim bu? Kim olur? Geceymiş. Gece gel hadi kızım. Bakın. Leyla'cığım bebişlerini emziriyor.
Şurada bir bebiş var. Ay elim girince yer kalmıyor. Ben de aşağıya gidip bir tane yatakta bayağı toprak var. Ona şey dikeceğim. Susak kabağı dedikleri, hani su kabağını. Bir de sarı karpuz tohumu ekeceğim bakalım. Çıkarsa çıkar. Elime malzememi aldım. Oraya gidiyorum. Allah Allah. Bu ne ya? Ne kadar çok maydanoza benziyor. Acaba şeylere ne oldu bilmiyorum. Enginarlara. Bak yine dalını kırmışlar. Ya gerçekten yetişilmiyor bunlara. Şöyle çekeyim. Aman. Lahanalar kendinden çok tohum vermiş. Toprakta da yer kalmamış. Kazımam lazım ki dikebilmek için. İkisinde var birazcık şey. Toprak var yani, işe yarar diye düşünüyorum. Şunları bir kazıyayım. Baksanıza. İki tane yatağı temizledim. Öyle köklü bir ot var ki. Şöyle. Onları çıkartmak zaman aldı. Şöyle upuzun. İyice kazdım ama tabii vardır yine de. Ne ekeceğimi sorarsanız. Şu tiplere bakın. Yaramazlar burada. Ne ekeceğim? Cebimde hemen size gösteriyorum. Cebimde de çivi var bu arada. Bakın. Ay, biraz uzaklaştırayım. Bu sarı karpuz. Bunlar da susak kabağı. Çık şuradan. Çık. Bunlardan da tabii durursa. Çık. Kız.
Ay nefret ediyorum böyle sineklerin yapışık davranmasına. Heh, şu güzelleşmiş ya. Şu dalını da alayım da. Yenilesin kendini. Hoş. Yürü. Şuna karpuz ekeyim, şuna susak kabağı ekeyim. Çok tutsun istiyorum susak kabağı. Yani su kabağı. Onlar da gezinip duruyorlar oralarda. Tipe bak. Bunu bir de can suyunu da vereyim diktikten sonra. Çekil şuradan. Melle ya. Bunlardan hiçbir şey olmuyor. Tam hazırlamadan hiçbir şeyi yapmak istemiyorum ama işte. Dedim bari susak kabağı olsun. Bu sene çıkarsa tabii bakalım. Bak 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 Melle'ye bak. Evet. Şimdi de can suyu veriyorum. Ya da ne suyuysa. Şey, Allah seni kahretmeye. Çekil. Melle. Hayret bir şey ya. Eşmezlerse tabii ki büyür. Ay büyürse büyür ya. İnanın tasa edemeyeceğim. Çok fazla tasam var çünkü. Altın yine yemek yemiyor. Canım sıkkın. Sinir oluyorum. Ay sen niye gelmiyorsun acaba? Gerçekten derdim bitmiyor hiç ya. Bu sene o yüzden bunu bir de yataklarla uğraşmadım. Hepsine toprak konacak. Hepsinin üzeri kapatılacak. Sulama sistemi yapılacak bunlar için. Seneye kadar bunları hallederim dedim. Melle beni deli ediyor ya. Bak sürekli o ağacın dibine eşeleyip çık kız. Bu da bunun peşinde. Şu erkekleri kısırlaştıramadım ya. Yumurta patlaması yaşıyoruz sürekli. Yeter buna. Şuraya ah bırakayım da. Ay gelsene be. Suyu kapatayım. Burada gelmiyor, tıkandı. Ah.